Bugün Ümraniye'deyiz. Bağımsız Türkiye Partisi Teşkilatı olarak Ümraniye'de esnaf ziyaretinde bulunacağız. Şu anda Bağımsız Türkiye Partisi Türkiye'nin her yerinde saha çalışmalarıyla Genel Başkanımızın selamını götürerek meydanlarda halkımızla buluşuyor. Bugün de İstanbul Anadolu yakasında Ümraniye ilçesindeyiz. Ümraniye'de esnafımızla buluşacağız. Genel Başkanımızın selamını ileteceğiz. Türkiye'nin sorunlarına yönelik çözüm önerilerimizi fırsat buldukça dile getirmeye çalışacağız. Bağımsız Türkiye Partisi 7 Aralık'ta yaptığı kongreden sonra her geçen gün büyüyen gücüyle birlikte sahalarda yerini aldı. Şimdiden 7 Aralık'taki kongreden sonra biz seçim startını vermiştik. Seçime kadar meydanlarda, sahalarda çalışmaya devam edeceğiz. Bugün de ekibimizle birlikte, güçlü kadromuzla birlikte Ümraniye'de çalışmalarımızı başlatıyoruz. Halkımıza da buradan Bağımsız Türkiye Partisi'ne destek verme çağrısında bulunuyoruz. Teşekkür ediyorum.
Edecek.
Merhaba, hayırlı işler.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Ne içersin, ne ikram ederiz?
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Genel Başkanımız Hüseyin Baş Bey'in selamlarını getirdik.
Geziyoruz.
Aleykümselam, sağ olsun. Allah kolaylık versin.
Takip ediyorsunuz Hüseyin Baş'ı.
Tabii ki babasını takip ederdik.
Eyvallah.
İyi insanlardı. Allah yollarını açık etsin, ne diyelim.
Parti teşkilat büromuz da yukarıda hemen.
Amin, Allah razı olsun.
İlçe başkanımız yukarıda.
Olur geliriz, çay içmeye geliriz.
İşleriniz nasıl?
Hayırlı işleriniz olsun.
İşler biliyorsunuz piyasaları.
Evet.
Vallahi
Anlatmaya gerek yok.
Bir anda bayağı bir hareketlendi.
Altında bir silkelediler.
Evet, evet.
halk rahatlıkla altın alabiliyor mu?
Şu an
Halk nasıl alsın ki ya?
Alamıyor.
Aldığı maaş 3 tane çeyrek etmiyor. Asgari ücret.
Evet işte artık emeklinin zaten altın alma durumu yok da asgari ücretini alamıyor herhalde.
Maalesef öyle oldu ya.
kaç düzeyinde? Gram?
Gram 7450 24 ayar gram. Çeyrekte 12 bin lira bandında ama 3 tane çeyrek gelmiyor şimdi asgari ücrete.
Her gün oynuyor zaten. Tabii.
Esasen biz maden zengini bir ülkeyiz ama çıkarılan madenler yabancılara verildiği için işte bizim Bağımsız Türkiye Partisi'nin farkı madenleri milletle paylaşacak, devletleştirecek.
Evet. Aslında bizim madenleri çıkaracak şirketlerimiz de var. Neden öyle bir şey yapılıyor?
İşte onlar çıkartma niyeti olan kişiler iktidara getirirse, yani Hüseyin Baş'ı halkımız görevlendirirse bu konuda o
İnşallah hayırlısı olur.
Halkımız için, vatanımız için ne diyelim?
Şu anda maalesef çıkarılan madenlerin %2'si Türkiye'ye bırakılıyor. %98'i çıkaran firmalar ve bunların çoğu yabancı firmalara yer edilmiş durumda. Bağımsız Türkiye Partisi iktidara geldiğinde bunların hepsini devlet tekrar geri alacak, devlet çıkartacak.
Devletleştirecek.
Zaten devletleştirdiğimiz zaman bunları yeraltı zenginliklerimizle, bütün madenlerimizle Türkiye'yi 50 yıl hiç borçlarını ödeyip 50 yıl tamamen rahatlatacak bir şeyimiz var.
Olmazsa bile kendinden bile. Tabii tabii. Sadece altın değil ki yanında gümüşü var, bir sürü.
Evet, birçok.
Tabii tabii, bütün madenler için, bütün değerli elementler.
Türkiye'de şu an 53 çeşit maden var abi. Dünyada mesela Arapların bir tane madeni var, petrol. Onunla geliyorlar, burada Türkiye'de kral gibi yaşıyorlar. Sadece petrol maaşı alıyor. Birçoğu çalışmıyor. Bilmiyorum, böyle hacca umreye gittiyseniz orada Araplar çalışmazlar.
Çalışma.
Normalde hep başka ülkeden gelen insanlar çalışır. Onlar bir petrol maaşıyla, ama Türkiye'de petrol dahil 53 çeşit maden var.
Değil mi?
Ve Gümüşhane ile Bayburt arasında mesela bir altın madeni rezervi şu an İngiliz Kraliyet ailesinin sahip olduğu bir firma tarafından işletiliyor. Ve Afrika'da, Almanya'da mesela yüzyıllardır işletilen altın madeni var. Burası çok bakir. Yani en az 200 sene işletilebilecek durumda. Sadece onunla bile şu an Türkiye'de bütün borcu ödenir, ekonomik sıkıntılar çözülür ama maalesef işte bize iktidar adayı olarak sunulan siyasi partiler milletten icazet almak yerine gidip yurt dışındaki işte Yahudi lobilerinden icazet aldıkları için iktidara gelir gelmez de kendilerini o koltuğa oturtturanlara o madenleri verip işletiyorlar.
Halkı bilinçlendirmek lazım.
Aynen. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün geçmişte yaptığını, o çünkü Cumhuriyeti kurduktan sonra MTA'yı kurdu ve dedi ki bu ülkenin bütün kaynaklarını ben millileştireceğim dedi. Öyle yaptı ve ülkeyi 1923 ile 38 arası 15 yıl gibi kısa bir sürede Düyun-u Umumiye'ye olan borcu ödedi. Üstüne de Kayseri'de uçak fabrikamız vardı. Bak şu an uçak yapamıyoruz ama o gün şartlarında uçak yapıp dünyaya satabiliyorduk. Hollanda'dan, Belçika'dan siparişler vardı yani.
Ya maalesef. Duyunca şaşırıyorsun.
Evet.
Değişim önce halktan başlayacak.
Yani kurucu şeylere dönmemiz lazım.
İnşallah halk seçenekler arasında, iki seçenek arasında sıkışıp kalmak yerine en azından mecliste milletvekilliği seçimlerinde Bağımsız Türkiye Partisi gibi doğru bir partiyi mecliste desteklerse seçimlerde.
Vallahi sizler sokağa giderseniz insanlar da bilinçlendiği açıyorlar.
Evet.
Sokakta
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bütün 81 il sahadayız. Genel Başkan Yardımcımız, Merkez Yönetim Kurulu üyeleri, ilçe başkanımız, hepimiz ilçe teşkilatımızla beraber kalabalık bir kadroyla esnaf gezisi yapıyoruz.
Vallahi Allah
Merhabalar, hayırlı işler.
Yüzlü bir orası.
Merhabalar.
Merhaba abiler, hoş geldiniz.
Genel Başkanımız Hüseyin Baş'ın selamını getirdi.
Merhaba. Aleykümselam.
İyisiniz inşallah.
Telefona bir bak.
Allah razı olsun.
Ne içersiniz, bir şey ikram edelim.
Teşekkür ederiz. Öyle bir selam verelim dedik.
Allah razı olsun.
Malum.
Hayırlısı olsun inşallah.
Hayırlı işleriniz olsun, bereketli olsun.
Siyaset hızlı.
Evet, aynen.
Biz de sahada olalım istiyoruz.
Çantanı
İnşallah.
Öyle.
İlçe binamız yukarıda.
Öyle mi?
Desteklerinizi bekliyoruz.
Burada mı?
En üst katta.
Okey, konuşuruz ya.
Bekleriz inşallah.
Hayırlı işleriniz olsun.
Peki, teşekkür.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve İlçe Başkanı sizleri ziyaret ediyor.
Merhabalar.
Hayırlı işleriniz olsun efendim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun.
İyi, çok şükür. Hüseyin Baş Genel Başkanımız selamını getirdik.
Merhabalar, nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Türkiye'nin en genç genel başkanı, 34 yaşında. Artık gençlere bir fırsat verilsin diyoruz.
Hoş bulduk, selamlar.
Bizim de ilçe binamız burada en üst katta.
Bereketli işleriniz olsun.
Bekleriz her zaman. Peki, hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Bak kendisi.
Evet, merhabalar, hayırlı işler.
Efendim kolay gelsin, hayırlı işler olsun.
Hüseyin Baş Bey'in selamını getirdik. Türkiye'nin en genç genel başkanı, 34 yaşında. Bu sefer gençlere fırsat verilsin diyoruz. Peki, hayırlı işler diliyoruz.
Bizim ofisimiz de yukarıda. Biz buradan zaman zaman ikram şeyler alıyoruz.
O üstte mi?
Evet.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler. Merhabalar efendim. Bağımsız Türkiye Partisi'nden geliyoruz. Genel Başkan Yardımcımız Fatih Akburak, İlçe Başkanımız Resul Balcı.
Merhaba.
Şöyle verelim. Türkiye'nin ve dünyanın en genç siyasi lideri kendisi. Tanıyor musunuz kendisini? Rahmetli Haydar Baş'ın oğlu.
Burada bir şey bırakın mısın?
İş, aş, Haydar Baş dedik yıllarca ama bundan sonra da diyoruz ki çözüm gençlikte, gençlik halletsin bundan sonra siyaseti. Desteklerinizi bekliyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Şöyle verin. Merhabalar. Merhabalar. Hayırlı bereketli işleriniz olsun. Şöyle bıraktım. Genel Başkan Yardımcımız Fatih Akburak.
Hayırlı işler, hayırlı günler.
İlçe Başkanımız Desteklerinizi bekliyoruz.
İnşallah kısmet bakalım.
Artık Türkiye'de siyaset gençleşsin istiyoruz.
Ne zaman gençleşecek acaba o?
Genç, genç.
Ben 62 yaşındayım.
Siz destek verirseniz.
Evet.
Vallahi inşallah gençleşir de görmez bu günü biz.
Ama destek vermezsen nasıl gençleşir?
Ben 23 yıldır aynı şey. Kızım diyor ki ben hiçbir değişik başbakan, cumhurbaşkanı görmeyecek miyim anne? Ölme zamanım geldi neredeyse.
Gençlere oy verirseniz gençler gelecek.
Biz gençlere oy veriyoruz.
İşte
34 yaşında Türkiye'nin en genç genel
Hangi partidensin?
Bağımsız
başkanı.
Bağımsız Türkiye Partisi.
Türkiye Partisi.
Ha tamam.
Hüseyin Baş.
Gençleşsin mi?
Dedim gençleşsin.
Tamam, o zaman destek ver.
Ya
Söz mü bu seçimde oyun atacaksın?
atarım, niye atmayayım?
Sözü aldım ama.
Ama aldım.
Tamam.
Bravo.
Tamam, çak yenge.
Ben atarım.
Ben bir daha sorayım.
Eyvallah.
Ben atarım.
Bak.
Söz verdimse Trabzonluyum. Verdiğim sözü tutarım.
Ya bak yine senin
Sayın Başta Trabzon.
Ben takipçisiyim.
memleketinin çocuğu bu ülkenin kurtuluşuna vesile olacak.
İnşallah olur. Çok
İnşallah,
Akçaabatlı.
beğeniyorum.
inşallah, inşallah.
Hoşuma da gidiyor.
Ben de Yomralıyım.
Takip ediyorum.
Ya.
Eyvallah abla.
<laughs>
İnşallah. Yani nedir?
İnşallah olur.
Bıktık artık yaşlı görmekten.
Teşekkür ederiz.
O yaştakileri herkes emekli ediyor.
Biz diyoruz ki emekli misin yenge? Emekli misin?
Yok, ev hanımıyım.
Ev hanımı.
Hayır. Bir şey de değişmeyecek.
İşte biz diyoruz ki bak şu an Avrupa bunu konuşuyor.
Ya şu an
Şu an mecliste diyor ki ev hanımı maaşı gelsin, değil mi? Vatandaşlık maaşı gelsin.
Ya eşim çalışıyor, ben yiyorum. Allah razı olsun.
<laughs>
Çalışamam bu yaştan sonra.
Biz diyoruz ki emekli maaşı yoksulluk sınırının altına düşmesin.
Vatandaşlık maaşı.
Efendim.
Düşmesin, düşmüş.
Biz bunu değiştireceğiz.
Emekli maaşından geçineni göster bana bakayım.
Gençlerin önü açılsın, gençlerin.
Gençlerin yolu açılsın, gençlere oy versinler. Gençler aday olsun. Ama gençleri de tutup atayla içeri.
Bize seçimde oy atacaksın mı?
Atarım.
Allah razı olsun. Bağımsız Türkiye Partisi Hüseyin Baş.
Bak genç başkanlar burada.
Allah kolaylık
Oğlumla yaşlı aldım ben. 30 yaşındasın değil mi sen?
Tamam. Desteğini bekliyoruz.
Tamam.
Allah razı olsun. Hayırlı günler.
Benden, sizden de.
Buyursunlar efendim.
Söyle.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Hayırlı işleriniz olsun.
Siz? Sağ olun, teşekkürler.
İşler nasıl? Başkanım buyurun.
Yani inşallah iyidir. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Pardon hanımefendi. Paranız
Paranızın üstüne al. Bak heyecandan para da gitti. <laughs>
şöyle buyurun.
Hüseyin Baş Türkiye'nin en genç genel başkanı, 34 yaşında.
Evet, hayırlı olsun inşallah.
Takip edelim.
Takip ediyor musun kendisini?
Hayat Hanım, Ömer Bey'i çağırayım mı?
Sosyal medya hesaplarından takip edelim.
Tabii takip ederiz. İstek atarız.
İnşallah. Aynen.
Teşekkür ederiz.
Peki, teşekkür ederiz.
Hayırlı işler.
Takip ederiz.
Genel Başkan Yardımcımız Fatih Akburak.
Merhaba, nasılsınız? İyisiniz?
Nasılsınız? Merhabalar efendim. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı, İlçe Başkanı sizleri ziyaret ediyor.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Ali Bey,
Merhabalar.
Merhaba abicim.
genç insanlar var ya.
Hayırlı işleriniz olsun.
Nasılsın abi?
İyisiniz.
Hayırlı işlerin olsun.
Nasılsınız?
Hayırlı işler.
Teşekkürler. Sizlere neler ikram edelim?
Hayırlı işler arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Ne içersiniz?
Hayırlı işleriniz olsun. İşleriniz nasıl?
Teşekkür ederiz.
İdare ediyor.
Genel Başkanım Hüseyin Baş'ın selamlarını getirdik.
Kendisi yok mu? Seviyorum abi.
Kendisi
Genel Başkan Yardımcımız var.
Dobra konuşuyor.
Merkez Yönetim Kurulu üyeleri var.
Orijinal konuşuyor. Dümenci değil.
Takip ediyorsunuz.
Tabii illa ki abi yani gerçeği savunuyor açıkçası.
Yani 34 yaşında Türkiye'nin en genç genel başkanı.
Benden küçük mü ya? <laughs>
Ama çok bilgili, çok donanımlı, eğitimli.
Evet, bunun farkındayım canım, o yüzden boş konuşmuyor açıkçası.
Yani tarihimize baktığımız zaman aslında gurur duyduğumuz yapılan işlerin hepsini gençler yapmış.
Evet. Yani 3-5 kişi birleşseler aslında daha başarılı olabilir.
İşte milletvekilliği seçimlerinde biliyorsunuz ayrı oy kullanabiliyorsunuz.
Var aynı kafada olan birkaç kişi daha. Hı.
Milletvekilliği seçimlerinde Bağımsız Türkiye Partisi'ne oy vererek Bağımsız Türkiye Partisi'nin oylarını yükseltip mecliste yer almasını, güçlü bir şekilde yer almasını sağlarsanız elbette ki siz mecliste hep aynı partilerden bıkmadınız mı?
Olabilir. Fayda sağlayacak mı sonrasında? Ne bileyim abi, hiç güven vermiyor artık. Bu işler güven vermiyor bize artık.
Siz mecliste hep aynı partilerden bıkmadınız mı? 23 yıldır aynı partiler mecliste.
Açıkçası yıllardır oy kullanmaya bile gitmiyoruz. <laughs>
Yani 23 yıldır aynı partiler yönetimde veya iktidar, muhalefet.
Evet. Evet, bir söz alalım o zaman ya. Bu seçimde Hüseyin Baş'ı destekleyin.
Yani olabilir.
Yani en azından milletvekilliği seçiminde Bağımsız Türkiye Partisi tek adresiniz olmalı.
Olabilir. Bunu değerlendirebilir.
Partisi'nden geliyoruz. İlçe başkanımız.
Hayırlı işleriniz olsun.
Buyursunlar. Hayırlı bereketli işleriniz olsun. Bağımsız Türkiye Partisi'nden geliyorum. İlçe Başkanımız Resul Bey.
Nasılsınız?
Gençlik Kolları Genel Başkanımız Fatih Bey. Nasılsınız? İyisiniz?
Şükür hamdolsun.
İşleriniz nasıl?
Şükür.
Bu piyasa karşı.
Genel Başkanımız Hüseyin Baş'ın
Piyasaya göre mücadele ediyoruz.
Genel Başkanımızı tanıyorsunuz.
Tabii ki.
Hüseyin Baş'ı.
selamlarını getirdik Genel Başkanımız.
Aleykümselam. Başım gözüm üstüne.
7 Aralık'ta bir kongre gerçekleştirdik. Yaklaşık 25 bin kişiyle Ankara'da bir kongre gerçekleştirdik. Ve burada artık halkın teveccühünü Bağımsız Türkiye Partisi'ne, genç kadrolarına yöneldiğini görüyoruz. Biz de sizin desteklerinizi bekliyoruz.
İnşallah, inşallah.
Çok sağ olun. Hayırlı işleriniz olsun.
Hayırlı işler.
Bağımsız Türkiye Partisi'nden geliyoruz. Nasılsınız?
İlçe Başkanımız Resul Bey, Gençlik Kolları Genel Başkanımız Fatih Bey,
Memnun oldum.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
ve Teşkilatlanma Başkan Yardımcımız Erdi Bey ve kadromuz ilçe Ümraniye İlçe Teşkilatı ziyaret ediyoruz.
Burası şu anda içerik üretiyor. Bitince gelecek sana.
Genel Başkanımızın selamlarını iletiyoruz.
Genel Başkan Hüseyin Baş'ın selamlarını getirdik.
Kendisini tanıyorsunuz. İş Aş Haydar Başınoğlu, partinin gençliği kadro.
Şimdi slogan değişti. Güncelleme yaptık.
Ben Resul abiyi tanıtacağım.
Merhabalar efendim.
Geç abi.
Kolay gelsin. Hayırlı bereketli işleriniz olsun. Nasılsınız? Bağımsız Türkiye Partisi'nden geliyoruz. Tanıyor musunuz Hüseyin Bey? Hüseyin Bey'in selamlarını iletiyoruz.
Evet.
İlçe Başkanımız
Ha, Hüseyin Baş'ı severim.
Resul Balcı ben, ilçe başkanıyım.
Resul Balcı.
Bizim ofisimiz burada.
Memnun oldum.
Komşuyuz yani.
Genel Başkan Yardımcımız Fatih Akburak.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba abi. İyisiniz.
Sağ olun, siz nasılsınız?
Çok şükür.
Allah iyilik versin.
Hüseyin Baş 34 yaşında Türkiye'nin en genç genel başkanı.
Takip ediyorum. Hüseyin Bey'i takip ediyorum.
Öyle mi?
Evet.
Selamlarını getirdik özellikle.
Aleyküm selam. Normalde kolay kolay almam ama Hüseyin Bey'i alırım.
Eyvallah abi.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ama ilk seçimde de desteklerinizi bekliyoruz.
İnşallah.
Söz mü?
İnşallah.
Artık
Söz vermiyor
Bir araştıralım.
<laughs>
ama seviyorum kendisini.
eyvallah.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
İyi
Benden de çok
Var olun.
çalışmalar.
selam söyleyin. Kendinize iyi bakın.
Aleykümselam abi.
Hayırlı işleriniz
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
olsun.
Hayırlı işler.
Türkiye Partisi. Hüseyin Baş Bey tanıyor musun? Sen Haydar Hoca'yı tanırsın.
Adaşım. Adaşım, adaşım.
Hüseyin senin adaşın.
Tamam, ben de iyiyim.
Nasılsın? İyisin?
Teşekkür ediyorum.
Yengem nasılsın?
Siz bu yağmurda ne yapıyorsunuz?
Çalışıyoruz.
Ticaret mi, ticaret mi?
Ziyaret.
Ya öyle diyelim. Yani bu havada ticaret olmaz.
Genel Başkanı tanıyorsun.
Tanıyorum, tanıyorum.
Tanıyorum. Desteklerini bekliyoruz. Geliyoruz. Nasılsınız?
Hoş geldiniz, sağ olun.
Genel Başkan Yardımcımız Fatih Akburak ve İlçe Başkanımız Resul Balcı size ziyaret ediyor.
Merhabalar.
Şöyle verelim.
Sağ olun.
Türkiye'nin en genç siyasi lideri.
Hüseyin Baş 34 yaşında, Türkiye'nin en genç lideri.
Ha, eyvallah abi.
Tanıyorsunuz.
Sosyal medyadan takip ediyor musunuz?
Etmiyoruz abi, ne yalan söyleyelim.
O zaman bundan sonra takip edelim. Bu adam ne diyor bir bakalım.
İnşallah. Tamam inşallah.
Yani şu an siyasette başka genç lider yok.
Doğrudur.
Hepsi 50 ve üzeri.
Bu parti lideri abi he?
Evet.
Evet.
Evet, tamam abi.
Rahmetli Haydar Baş vardı. Belki onu duymuşsunuzdur.
Evet, evet duydum.
Evet. Bağımsız Türkiye Partisi onun partisi.
Eyvallah, tamam abi.
Peki.
Yabancı gelmediniz memleket.
Diyarbakır hemşeriyiz size ya.
Diyarbakır hemşeriyiz.
<laughs>
<laughs>
Siz Sivas mı?
Gene ben Trabzonluyum da askerliği orada yaptım.
Ben de askeri Trabzon'da yaptım, Rize'de.
İşte buyur. <laughs> Evet, Genel Başkanımız Hüseyin Baş'ın.
Hayırlı işleriniz olsun. Teşekkür ederim.
Hayırlı işler. Ümraniye Bağımsız Türkiye Partisi İlçe Başkanımız Resul Bey.
Merhabalar efendim, kolay gelsin.
Hayırlı işleriniz olsun. İyi çalışmalar.
Teşekkürler.
Genel Başkanımız Hüseyin Baş'ın selamlarını getirdik. Genel Başkanımız Hüseyin Baş Bey'i takip edebiliyor musunuz?
Başarılar dileriz. Evet, TV haberlerden, medyadan izliyoruz.
Sosyal medyadan. Türkiye'nin en genç lideri, Genel Başkanı.
Evet. Evet. Evet.
Çözümleri var. Yani millet tercih ettiği zaman, iktidara geldiği zaman neler yapacağını projelendirmiş. Milli ekonomi modeliyle ekonomi nasıl canlandıracağını, kaynakları nasıl açıklayacağını hepsini projelendirmiş bir lider.
Peki.
Hayırlı Bağımsız Türkiye Partisi'nden geliyoruz.
Sayın Hüseyin Bey.
Nasılsınız? İlçe Başkanımız Resul Bey.
Sağ olun.
Genel
Merhabalar.
Hayırlı işleriniz olsun.
Başkan Yardımcımız Fatih Akburak.
Hayırlı işler, hayırlı işler. Hoş geldiniz.
Genel Başkanımızın selamlarını getirdim Hüseyin Baş Bey'in.
Aleykümselam. Takip ediyoruz başkanım.
Merhabalar efendim.
Öyle mi?
Evet,
Hayırlı işleriniz olsun.
Nasıl buluyorsunuz abi?
siyasi. İyi, iyi buluyoruz. Yani memleket için çalışan bir beyefendi.
Yani çözümü var, projesi var.
Evet.
Takip ediyoruz yani. Gerçekten de.
Eyvallah.
Yani milletimiz kendisine
Yeniliklere ihtiyacımız var yani her zaman. Mevcutta artık yeter artık yani diyoruz.
Abi gençlere ihtiyaç var aslında.
Aynen aynen. Aynen aynen aynen.
Çünkü tarihe baktığımızda gurur duyduğumuz ne varsa, hangi zafer varsa hep 40 yaş altı genç liderler başarmış.
Aynen. Evet. Evet. Aynen. Doğru. Doğru.
Bugün Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u 21 yaşında fethetti. Ama bu ülkeye gelse Cumhurbaşkanı adayı olamaz.
Ya
40 yaş.
yaşından dolayı.
öyle, öyle oluyor.
Mustafa Kemal Atatürk de aynı şekilde.
<laughs> Evet. Evet, aynen doğru.
İstiklal mücadelesini başlattığında 30'lu yaşlardaydı.
Zaten ben her zaman söylemişimdir böyle hani şey seçimler zamanı geliyorlar işte belediye başkan adayları veya ya arkadaş diyorum eğer iki dönem hani belediye başkanı olunca iki dönem kalacaksan eyvallah ama iki dönemden sonra fazla her şey fazla.
O zaman krallık oluyor.
Yani bu ailede de öyle yani şimdi bir evlat 18 yaşından sonra kendi kararını veriyor.
Evet abi.
Ondan sonra ama burada bizim siyaset öyle değil.
Tabii.
Adam ta yıllarca alıp devam ediyor.
2 senede kalsa,
Yani bu şimdiki iktidarla ilgili değil yani herkes için geçerli yani
Genel. Tabii tabii tabii.
tabii
sonuç olarak.
Ama hemen bir dipnot geçelim.
20 senede kalsa
Biz seçim yokken sahadayız. Şu an seçim var mı abi?
Evet. Ben yok yok.
Yok.
bir
Böyle olsun tabii.
Bağımsız Türkiye Partisi kadrolarda milletle
Tabii kendimizi anlatmamız lazım yani sonuç
çözümü
hemhal oldu.
olarak. Evet.
olmayınca 20 sene değil 200 senede kalsa problemleri çözemiyor.
Evet.
Niye? Bir çözüm yok.
Tabii doğru.
Ama mesela Bağımsız Türkiye Partisi'nin bir çözüm projesi var.
Öyle yani. Evet.
Milli ekonomi modeli var.
Gerçekten. Yok gerçekten de bak bunu şey olarak söylemiyorum, takip ediyorum.
İktidara geldiği zaman ne yapacağını ortaya koyan, projelerini ortaya koyan bir lider.
Hüseyin Bey'in politikaları güzel yani.
Başkanımız size uğrar abi arada ziyaretler.
Memleket için güzel çalışıyor.
Abi.
Hayırlı işleriniz olsun.
Sizlere de başarılar.
Bağımsız Türkiye Partisi'nden geliyoruz. Hüseyin Baş Bey'in selamlarını iletiyoruz size.
Aleyküm selam ve rahmetullah.
İlçe Başkanımız Resul Bey.
Merhabalar, hayırlı işleriniz olsun. Nasılsınız?
İyi hamdolsun. Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun. Bana merhaba diyeyim abi, ellerini çıkar. Misafiriniz burada senin. Hoş geldin de güzel. Hepimiz Müslümanız elhamdülillah. Evet, Haydar Baş Bey'i biliyorsunuz, Bağımsız Türkiye Partisi kurucu lideri.
Genel Başkanımız da Hüseyin Bey'in de selamlarını iletiyoruz size.
Şu anda Hüseyin Baş Genel Başkanımız selamlar getiriyor.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Evet. Hayır abi, başına.
Allah razı olsun. Baş.
Çözümü olan. Merhaba. Bağımsız Türkiye Partisi.
Hayırlı işleriniz olsun. Nasılsınız? Bağımsız Türkiye Partisi'nden geliyoruz. Şöyle bıraktım abi. Hayırlı işlerin olsun. Nasılsın?
Evet, hayırlı işleriniz olsun.
Bey amcam hayırlı işlerin olsun. Nasılsın?
Kardeşim hayırlı işlerin olsun.
Haydar Partisi. Hüseyin Baş Bey.
Evet, evet, hayır.
Evet. İlçe Başkanımız.
Hüseyin Baş'ın selamlarını getirdim.
Hayırlı bereketli işleriniz olsun efendim. Hayırlı işleriniz olsun.
Selamünaleyküm.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Bağımsız Türkiye Partisi'nden geliyoruz. Merhabalar bey amcam. Nasılsın? İyisin. Allah razı olsun.
Evet. Hüseyin Baş, Türkiye'nin en genç lideri.
Hayırlı işleriniz olsun.
Tamam.
İş Baş Hüseyin Baş.
Tamam.
Evet. Şu an oradan gidiyor.
Evet.
Merhabalar.
Evet.
Hoş bulduk.
Genel Başkan Hüseyin Baş'ın selamını getirdik.
Merhabalar. Nasılsınız?
Abi iyisiniz.
Hayırlı işler olsun. Bizde sıkıntı yok.
İşiniz rast gelsin.
Allah razı olsun. Merhaba efendim.
Selamünaleyküm.
Hayırlı işleriniz olsun. Nasılsınız? Bağımsız Türkiye Partisi'nin Hüseyin Başkan'ın selamlarını iletiyoruz.
Hayırlı işleriniz olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Kolay gelsin, hayırlı işleriniz olsun. Bağımsız Türkiye Partisi. Hüseyin Baş Genel Başkanımız selamlarını getirdi.
Hayırlı işlerin olsun bey amca.
Acaba hayırlı işler olsun. Nasılsın? Sağ olun. Bağımsız Türkiye Partisi Hüseyin Baş selamlarını getirdi.
Hayırlı işleriniz olsun.
Hayırlı işler.
Hayırlı işleriniz olsun Bağımsız Türkiye Partisi.
Hüseyin Baş'ın selamını getirdik. Bağımsız Türkiye Partisi.
Hayırlı işleriniz olsun. Hayırlı işleriniz olsun.
Kolay gelsin.
Sen yengemi nerede yetiştirdin?
Biz diyoruz ki Suriye'nin toprak bütünlüğü her şeyden önemliydi diyoruz. İran için de aynısını söylüyoruz. Hayırlı işlerin olsun. Nasılsın? Hamdolsun. Bağımsız Türkiye Partisi'nden geliyorum. Genel Başkan Yardımcımız Fatih Bey. Nasılsın? Emekçi sensin ya.
Hüseyin Baş tanıyor muyuz?
Des.
Ha, Kiraztepe'de. Benim şu anda.
<laughs>
Artık yönet.
Genel Başkanımız Hüseyin Bey'in selamlarını iletiyoruz.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Nasılsınız? Bağımsız Türkiye Partisi'nden geliyor. Genel Başkan Yardımcımız Fatih Akkurat.
Hayırlı işler abicim.
Nasılsınız? Şöyle. Hüseyin Başkan'ı tanıyor musun? Yengem para uzattı. Parayı alırım. Allah iyilikler versin. 70 liralık abla. Hüseyin Başkan'ın selamlarını iletiyoruz. Tanıyor musun kendisini? Haydar Baş'ın oğlu. Hayırlı günlerin olsun.
Başkan halk.
Genel Başkan Yardımcısı Fatih Akkurat.
Abi verdik.
Size selamlıyor. Desteklerinizi bekliyorum.
Abi artık gençler gelsin diyor. 34 yaşında Türkiye'nin en genç genel başkanı.
Desteğini bekliyoruz.
Eyvallah.
İnşallah yok, söz var. Söz mü?
Eyvallah.
Genel Başkan Yardımcısı Fatih Akkurat. Merhabalar. Genel Başkanımızı tanıyor musunuz efendim?
Evet.
Merhabalar, nasılsınız?
Türkiye iktidarında her doğan çocuğa ayrı çocuk maaşı verilecek.
İyi misiniz? Hüseyin Baş Bey.
Evet.
Genel Başkan Yardımcısı Fatih Akburak. Şöyle ver. Tanıyor musun Genel Başkanım? Sen tanırsın ya. Sosyal medyada denk gelmedin mi? Tamam, bundan sonra takip.
Kullanmadığım için abi yani.
He?
Kullanıyorum sosyal medya.
Oy kullanmıyor.
Bir
Yok,
Yaşım 17 daha.
Sosyal tamam, seneye kullanacağım.
İnternette bir araştır, Google'a gir, Hüseyin Baş diye bir araştır, bir videolarını izle genel başkanımızın.
Önümüz seçimde kullanacağım.
Bak diğerlerinden ne kadar farklı olduğunu, 34 yaşında bir genel başkanımız olduğunu gör. Türkiye'nin en genç siyasi lideri.
Efendim? Allah razı olsun.
Başkanım, asıl halkın adamı burada.
Keyifler nasıl? <laughs>
Hem sefil hayatı yaşayan, hem fakirlik hayatı yaşayan.
Olur mu ya, ağa gibi baksana nerede ya?
Baksana, tezgah arkasındaysa patrondur o ya.
Öyle öyle.
Canım sağ mı? Benden iyi kimse yok. Canım sağ senden iyi kimse yok.
Allah razı olsun. Hayırlı işleriniz olsun. Merhaba, hoş geldiniz. Eyvallah.
Sen abi Ümraniye'nin kurucusu.
Maşallah.
Yıllarını verdim işe. Bu adama savun, bu adam iyi adam.
Genel Başkanım Hüseyin Baş Bey.
Okuma yazma bilmesen olsun. Geleceği birlikte
O da vatandaş.
cebine koy, bu adam iyidir, bu adamı savun.
O da vatandaş. Türkiye
82.
Bu bayrağını savunan, ezanı savunan
Allah razı olsun. Hem milli birlik hem manevi birlik.
önce bayrağını, vatanını, milletini seven herkes bu vatanı.
Canımız yoluna feda. Hayırlı işleriniz olsun efendim. Bağımsız Türkiye Partisi'nden Genel Başkanı Hüseyin Baş'ın selamlarını iletiyorum. Nasılsınız? Allah razı olsun. Şöyle verelim. Tanıyor musunuz kendisini?
Allah ihracattan İhracattan.
Evet, tamam. Eyvallah. Hayırlı işler. Genel Başkan Yardımcımız Fatih Akburak.
Merhaba kardeşim, hayırlı işler. İyisiniz. Hüseyin Baş'ı takip ediyor muyuz?
Dükkanın içine beraber bakalım mı abi?
Türkiye'nin en genç genel başkanı. 34 yaşında.
Tamam, tamam, pazartesi günü geleceğim ben.
Kadrosu da kendisi gibi genç.
Şimdi sabahtan malı çıkartacağım.
Onun için diyoruz ki artık bu yaşları gönderelim, dinlensinler, gençler çalışsın.
Osman Bey'e geleceğim. Bir bakalım abi, olur mu? Acele etmeyelim. Bir bakalım abi.
Hadi hayırlı işler.
Allah razı olsun.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Bağımsız Türkiye Partisi Hüseyin Baş'ın selamlarını götürüyor. İlçe başkanımız, Ümraniye İlçe Başkanımız.
Nasıl? Buralar yakışıklı adamlar pazarda ne yapıyorlar ya?
Türkiye Partisi 81 ilde sahada. Desteklerinizi bekliyoruz. Bakın 81 ilde seçim yokken sahadayız biz biliyorsunuz.
Resul Balcı.
Şu anda saha faaliyetleri devam ediyor.
Hayırlı işler. Değişim şart. Aynen. Değişim şart.
Çaylar var. Selamını getir. Kim yaptı seni?
Seni yakaladık.
Nereye gidersen oradayım bak.
Ümraniye'de sen kilit adammışsın.
Türkiye'nin 81 vilayetinde beni bulabilirsin.
Ümraniye'yi sen de alacaksın. Ümraniye'yi sen de alacaksın. Tamam, eyvallah. Hayırlı işlerin olsun abi. Hayırlı işlerin olsun abi. Nasılsın? Keyifler nasıl? Tanıyor musun? Twitter, Instagram. Daha sonra da takip etmişliğin olsun. Değil mi? Türkiye'nin ve dünyanın en genç siyasi lideri. Sloganımız ne? Gençler halleder. Gençler halletsin abi. Onlar gençler halletsin abi.
Önce sosyal medyadan takip ediyorsun. Sonra beğenirsen oylarını inşallah Bağımsız Türkiye Partisi.
10 yıl sonra bu hayatta olmayacak adamlar bizim geleceğimiz için karar vermesi. Yeter. Yanlış da yapsak bedelini biz ödeyelim. Yeter.